Sevgili Oğlaklar, bu yayınımızda yedi on üç Nisan haftasını yorumluyoruz. Efendim, haftanıza şöyle bir baktığımızda şimdiye kadar yapmak isteyip de yapamadıklarınızın gerilimini duyabileceğinizi görüyoruz. Bu konuya yoğunlaşacaksınız bu hafta. Üzerinde epeyce düşüneceksiniz ve bir taraftan bu gerilimi duyarken diğer taraftan da kendinizi sakinleştirme çabasında olacaksınız ki daha rahat edesiniz, daha huzur duyasınız. Ancak e, bu üzerine düşündüğünüz alan sizi bundan sonra ne yapmanız gerektiğine, bundan önce neleri yapamadığınıza, bundan sonra nerede olmanız gerektiğine dair düşündürecek, sorgulatacak ve nihayetinde süreç e, sizi bir konuda karar vermeye götürecektir. Ancak bu günlerde, bu süreçte ilerlerken lütfen bir konuya takılı kalmamaya, bir duruma çok da takıntı geliştirmemeye dikkat edin diyoruz. Yanı sıra bu hafta boyunca iletişim son derece hassas olacaktır, önemli olacaktır. Hiç varsayımda bulunmamaya çalışın. Zannetmeler bize yıkıcı durumlar olarak dönebilir ilişkilerimizde. Dolayısıyla yanlış anlamalara açık olduğunuzu, açık olduğumuzu hep beraber aklınızdan çıkarmadan hareket edeceğiniz bir hafta olsun. Efendim, şöyle bir maddi konulara da göz atalım ve hemen şu uyarıda bulunalım. Maddi konularla ilgili bir girişim başlatmak istiyorsanız lütfen bunu on altı Nisan tarihinden sonrasına bırakın. on altı Nisan itibariyle enerji buna çok daha uygun olacak. İşler kolaylaşacaktır. Yanı sıra bu hafta eviniz, ailenizle ilgili de gündemleriniz olabilecektir. Ailenin, aile üyelerinin daha doğrusu sağlıkla ilgili konuları e, size kalabilir. Hekim araştırması, doğru doktoru bulmak vesaire gibi e, süreçleriniz çalışabilir. Telafi edilmesi gereken aile içi konular varsa buna e, konsantre olabilirsiniz ve iyileştirmeniz de mümkün olacaktır eğer üzerine yoğunlaşırsanız. Yerleşim yerinizle ilgili tadilat, taşınma gibi planlarınızı bu hafta yapabilirsiniz. Muhtemelen de birçoğunuzun gündemine gelecektir bu konular. Şöyle bir iş konularınıza da baktığımızda özellikle iş yerinde e, birlikte çalıştığınız arkadaşlarınıza, e, arkadaşlarınızla ilgili, hizmet verdiğiniz kişilerle ilgili ya da kurumlarla ilgili bir takım sorgulamalarda bulunabileceğinizi e, söyleyebiliriz. Eşinizle ya da partnerinizle duygusal paylaşımlarınız veya aktarımlarınızda yanlış anlama, anlaşılma yine söz konusudur. Lütfen e, olayları büyütmeden e, paylaşım yapın, iletişimde bulunun, sağduyulu yaklaşımı ihmal etmeyin sevgilerimizle.